Türkiye küresel güç olma hedefinde zat halinizin önümüze koyduğu hedeflerde daha çok mesafeler kat etmesi, büyük başarılara imza atması gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanım, kırk yıl önce uçuk, uçak mühendisi olarak mezun olduğumuzda birçoğumuz Türkiye'de çalışacak alan olarak neresi var dediğimizde çok cüzi miktarda arkadaşımız Türk Hava Yolları'na, çok cüzi miktarda arkadaşımız da ancak TUSAŞ'a gelebilirdi. Bu sayı çok çok az idi. Ve böylece yıllar boyu birçok uçak mühendisi yurt dışına gitmek, başka tahsiller yapmak veya başka konularda mühendislik yapmak zorunda kaldılar. Ama bunun sebebi neydi? Bir irade, bir vizyon, bir proje olmamasıydı. Hatta F on altı montajları bittiğinde bu TUSAŞ'ı acaba ne yapacağız diye tartışmalar oldu. Ama bugün çok şükür ki şunu görüyoruz. Uçak mühendislerimizin iş bulma diye bir sorunu yok. Birçok mühendisimizin iş bulma diye bir sorunu yok. Bizim yıllar önce mühendis olarak mezun olduğumuzda bir uçak tasarlama, uçak yapma projemiz olsa da çalışsaydık dediğimiz günlerden şimdi bütün arkadaşlarımızın uçak mühendisi olarak, başka mühendisler olarak çalışacağı birçok alan var. Ve bu arkadaşlarımıza biz şunu söylüyoruz. Eğer bir şey insan yapısı ise biz daha iyisini yaparız. Buna inanalım, bu inançta olalım. Çok şükür ki gençliğimizde bu iradeyi, bu azmi görüyoruz. Tabii bu yolculukta zat halinizin koyduğu irade ve hedefler en büyük e, hedefimiz ve en büyük e, bize e, katkı veren ve destek veren unsur oluyor. Tabii bu alanda yine TUSAŞ içindeki birçok tesisimizi açarken bu tesislerin geleceğe yönelik attığımız tohumlar olduğunu unutmamak gerekiyor. Rüzgar tüneli testleri burada yapılacak. SAGE'de ve burada yapılacak rüzgar tünelleri Türkiye'nin gelecekteki uzay ve havacılık projelerinde en önemli unsurlardan birisi olacak. Ayrıca H U B Havacılık ve Uzay Organize Sanayi Bölgemizde buranın bitişinde yine katkılarını yapmaya devam edecekler.